İstanbul Süleymaniye doğumluyum. Babası Sivaslı, annesi Giresun Alucra Şebinkarahisarlı bir ailenin ilk çocuğuyum. İlkokula Etiler'de Hasan Ali Yücel İlkokulu'nda gittim. Geri kalan tamamlaması için Orgeneral Kamil Güzey İlkokulu'na, Uçaksavar'da olan bir okula dağıtımımız, tayinimiz çıktı. Orada yeni okul yapıldığı için. İlkokulu böyle bitirdikten sonra ortaokul ve liseyi eski adı Levent Lisesi olan, şu anda Ak Merkez'in arkasında olan bir okulda okudum. Okulu bitirdikten sonra liseyi, babam hayatını ticari taksi çalıştırarak idame ediyordu. Ve bu arada tabii kısmi olarak bazen minibüsümüz oluyordu, bazen bir taksimiz oluyordu. Ben de mecburen baba mesleğine yakın bir konumda onun her zaman yanında oluyordum. Kapalı Çarşı'da askerden önce bir iş hayatım başladı. Çünkü o günkü konumdaki insanların çocuklarını okula gönderdikleri ve yaşam şekillerindeki farklılıklardan dolayı yaz sonlarında sömestrde kimisi çocuğunu berbere verirdi, kimisi kasabın yanına verirdi. Ben de hasbelkader diğer bazı anne tarafından olan akrabalarım kapalı çarşıda gümüş işi yaptıkları için ben de gümüş sektörüne 16-17 yaşımda ayak attım.
Müzik hayatımın aslında ilk başlangıç zamanları da bu arada ilk temellerini oturtturmaya başladım. Çünkü çalıştığımız iş biraz gürültülü bir iş olduğu için yani böyle arada isterseniz trampoze de olsanız, isterseniz kötü sesiniz de olsa bağıra bağıra şarkı söylüyordunuz. Yani bir statta normalde işte herkes bağırırken kimsenin detone olduğu belli olmayan bir ortamdı. Sonra yavaş yavaş böyle insanları taklit ede ede böyle bir takım şekillerde etrafımdaki insanların bana ya bu sende müzik yeteneği var, bunu bir yerde kullan falan gibi böyle telkinlerde bulunduklarını hatırlıyorum. 80'lerin başlarında 81-82'lerde Urfalı bir arkadaşım çalışıyordu benimle beraber. Bana sesimin çok güzel olduğunu, artı ben de onun sesinin çok güzel olduğunu söylüyordum. Neyse bu çocuk gitmiş bir gün, şu anda işte isimleri gerçekten müzik tarihine nam olmuş insanlar var. Ciddi müzik yarışmaları tertipleyen bazı organizasyon firmaları vardı. Bunlardan birisi de Kadri Şençalar, İsmail Şençalarlar. Bunlar ailece olarak Türk sanat müziğinde çok iyi müzisyenler. Bir yarışma tertiplemişler. İstanbul Taksim'de Sıra Selviler'de Şençalar Ses Kayıt Stüdyosu diye bir yer. Burada bir yarışmada hiç ummadığım bir şekilde tarihi tam olarak söyleyeceğim. 1982-83 aralarında İstanbul'da 4500 kişinin katılmış olduğu bir ses yarışmasında hem halk müziği hem arabesk dalında birinci oldum. Ve ondan sonra yarışmanın formatında zaten bir kaset yapacaklarını yarışmanın birincisine ve onun bundan sonraki sahneye çıkış, işte herhangi aktivitelerine yardımcı olacaklarını söylemişlerdi. Gerçekten de belki bugün günümüzde de yani bu takım organizasyonlar şunlar bunlar oluyor ama herhalde insan bazı zaman doğru yolda olduğu zaman karşısına da bazı doğru insanlar çıkıyor. O gün de benim karşıma çok iyi insanlar çıkmıştı. Yani çevremde bunlar şunu kandırıyor falan. Evet, bu tür insanlar, bu tür bir güruh vardı ama ben iyi insanlarla karşılaşmıştım. Ve yarışmadan sonra daha önce hayatımda hiçbir müzik bilgim olmadan direktman İstanbul sahnelerinde şarkı söylemeye başladım.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, gönülden gönüle biler yaroy yaroy, yaroy yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hayatımda ilk programa çıktığım yerde Kamacı'nın restorantıdır. Yani onunla da öyle bir anım vardır. Oradaki almış olduğum çalışma karnesiyle ve daha önce yarışmadan çıkartmış olduğum kasetle askere gittiğimde ilk dönem Acemi Birliği'm bittikten sonra devamlı ordu evlerinin arasında bir yarışma başladı. Bir bakıyorum tayinim Adapazarı Binon Tamir Fabrikası'na çıkmış. Oradaki ordu evine çağırıyorlar. Bir bakıyorum Denizli'ye çıkmış. Bir bakıyorum oraya çıkmış. Sonra birazcık böyle ahbap, eş dost kullanarak biraz da benim gönül İstanbul'a olan gönül ilişkimden dolayı en son Kocaeli, İzmit'te, İzmit Ordu Evi'ne, eski benim zamanımda Seka Kağıt Fabrikası'nın karşısında bir yerdeydi. Ve orada askerliğimi devam ettirdim. Orada uzun müddet programlar yaptım. Seka Kağıt Fabrikası'nın sünnet şölenlerinde, İzmit'in içerisinde dışarılarda yapılan müzik programları veya düğün organizasyonlarına albaya rica edip İzmit Ordu Evi'nden beni çağırırlardı. Biz de kendi grubumuzla gider, gayet güzel şeyler yapardık. Yani çok güzel günlerdi.
Beykoz'a geldim, askerliğim bitti. Tabii ki bir müzisyen kimliğim var. Beykoz'a geldiğimde babam benden önce Beykoz'da bazı insanlarla konuşurken benim müzisyen olduğumu, şarkı söylediğimi onlara ima etmiş. Onlar da işte o zamanın Beykoz'da şarkı söyleyen Fikret abi var, işte Kemal Kaleler, İsmail Türütler, yani hepsi o zaman belli bir müzik oturum yerlerinde buluşup konuşuyorduk. Bu arada Beykoz, yani şarkı söylemeden önce, böyle şeyleri anlatmadan önce Beykoz başlı başına bir Beykoz'du. Cam fabrikası olsun, tekel fabrikası olsun, geçtikten sonra Sümerler, oralar falan ve Beykoz bence İstanbul'un sanki Almanya'sı gibi görünen bir yerdi. Çünkü memleketinden göç etmiş insanların gelip burada akrabalarının yanında hem yer sahibi olup hem iş sahibi olabilecekleri bir imkan. Yani Beykoz'da bugün İstanbul'un diğer ilçelerine oranla Beykoz'un kapasitesi, Beykoz'un verimliliği, yani yapısı bana göre İstanbul'un incisi. Bugün gerçekten müzik dinleyen insanların da ben eminim ki daha evvel çocukluklarında ve kendi yaşamlarının içerisindeki paylaştıkları bir hicranı, bir kederi, bir elemi işte bu şarkılarda bulup gözlerini yaşartıyorlar. Yani işte şarkıların da özelliği burada yani. Ben çocukken böyle harikulade teypler, şunlar bunlar falan yoktu. Evimizdeki dinlenilen müzik konusunda da biraz sizi bilgi sahibi yapayım. İzzet Altınmeşe, Maden Dağı. Türkiye'de 1 milyon sattı diyeyim ben size. Yok Odan Kireç'tir. Ben babam İç Anadolu'lu, Sivaslı olduğu için biraz daha çok böyle aşık ortamından olan parçaları dinlerdik. Abdullah Papurlar, Ali Doğanlar, işte Murat Çobanoğulları, yani şu anda aklıma gelmeyen bir sürü Ali Doğanlar. Bunları falan dinleyerek müzik hayatına başladım.